Hayat yürürken durdurdu beni. Değirmenin kaderi yuvarlanmaktır. O bir kaplandı. Ok atsan da bağrına. Yatıyor ülkem yataktan kalkmadan. Gözcüler dünyanın barışını kirletti. İsyanlar siyasetin gücünden kuruyup geçti. Meydanda sadece büyükler gezecekmiş gibi, tombul pantolon giymiş gibi tombul kaldı ülkem. Ateş kazanı kirleterek çıkıyor. Ağzımıza geleni söylüyoruz, bir netice çıkmıyor. Büyük başkanlar süt gibi yatıyor, kaymak gibi ülkemi en yükseğe çıkarmadan. Kanatların altına gizlenip, yolsuzluk bizi esir alıp, halkı avucumuzun içine alıp, gökyüzündeki yıldızlar gibi saçıldık. Kapının kırılmış kolu gibi dikenler tabanlarımızı geçip geldi. Analar bir kenara toplamak istiyor, beşikteki oğullarının sesini duymak. Gerçek çıkar yalanlar dikilince, gün gelecek yumruk gibi birleşeceğiz. Bataklığa batan yurdumuzu yükselteceğiz. Kırgızları diriltecek bir Manas çıkacak. Dipteki buğdayı eledik, tüyleriyle dünyayı sarıp titreten o diyar Kırgızlarındı. Güvenli diyarlarda egemendik. Atayurt'tan uzaklaştırıldık. Aladağ'da güvende ve egemendik.